Lider Sancak Öğrenci Yurtları artık İstanbul Üsküdar'da. Kısıklı Mahallesi'nde toplam 3000 metrekare arsa üzerine inşa edilmiş olan kampüsümüz, bütün ortak alanları birbirinden tamamen bağımsız olarak konumlandırılmış kız yurdu ve erkek yurdu ile şirket merkezi ofisi olarak 3 ayrı binadan oluşmaktadır. Yapı kullanım izni 2008 Aralık ayında alınan, depreme dayanıklı, kapalı alanı 6000 metrekare olan kampüsümüz içerisinde öğrencilerini kendi ikinci evlerinde hissettirecek şekilde donatılmıştır. 1, 2, 3, 4 ve 6 kişilik odaları ve içerisinde banyo bulunan 1 ve 2 kişilik odalarıyla konforlu bir yaşam. Spor salonu, basketbol, voleybol ve minyatür futbola uygun sahası ile sportif bir yaşam. TV odaları ve kafeterya ile sosyal bir yaşam. Kütüphane, çalışma odaları ve her öğrenciye özel çalışma masası ile başarılı bir yaşam. Öğrenci mutfakları, mini buzdolabı, yemekhane ve akşam yemeği servisi ile doyurucu bir yaşam. Çamaşır ve kurutma makineleri, düzenli oda ve ortak alan temizliği ile hijyenik bir yaşam. Ortak alanlarda 50'nin üzerinde güvenlik kamerası, 24 saat güvenlik hizmeti, 24 saat görevli idari personel ile güvenli bir yaşam. Bahçe ve kamelyaları bol bol ağaç ve bitkileriyle huzurlu bir yaşam sunuyor. İkinci eviniz sizi bekliyor. Hemen arayın, sınırlı sayıdaki kontenjanımız için yerinizi ayırtın. İkinci evinin adresi Lider Sancak Yurtları.